yapacağımız işlem 5. canlı yayınımızda ahamda ben hazırım. Bakın çıkmış sınav sorularından önce önce ne yapıyorum bir konuyu size anlatacağım. Hızlı ve seri çünkü artık videolarda derslerde soru bankalarında her yerde anlattık bunu. Ondan sonra yavaş yavaş olayla ilgili ÖSM'nin sorduğu soruları da içeren bir bölümümüz var. Burada güzelce sizlere sorular çözeceğiz ve işimizi bitireceğiz. Keyifli bir yayın yapmak istiyorum. Güzel bir yayın yapmak istiyorum seri ve sıkıcı olmayan bir yayın yapmak istiyorum. O yüzden artık yavaş yavaş dersime bir geçeyim. Aham da geçiyorum. Bir problem var mı? İyi gayet. Hadi gelin işimize bakalım. Hadi bismillah. Şöyle yorumları da güzelce bir kapatıyorum. Beşinci canlı yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi biz derslerimizde, konu anlatımlı ürünlerimizde bunları geniş geniş anlatıyoruz. Zaten bunları biliyorsunuz. Ve ben gerçekten çok uzun uzadıya burada yayın yapmıyorum, ders anlatmıyorum. Soru odaklı, özet odaklı hareket ediyorum. Ve geldiğimizde 5. canlı yayınımızda hukukun dallarından bahsedeceğim. Ve hukukun dalları bizim için 3 kategoriye ayrılıyor. Bakın kamu hukuku dalları, şöyle biraz daha yaklaştırayım. Kamu hukuku dalları, özel hukuk dalları ve karma hukuk dalları olarak ve kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk dallarında mantalitemiz şu. Eğer bir hukuk dalında devlet üstünlüğü varsa, eğer bir hukuk dalında devlet üstünlüğü varsa eğer bir hukuk dalında eşitlik ilkesine yer verilmiyorsa yani taraflardan birisi devlet, birisi özel kişi ise devlet üstün ve ayrıcalıklı yetkileriyle işe, ilişkiye yaklaşıyorsa benim için kamu hukuku dalıdır. Ama eğer bir hukuk dalında iki özel birey arasındaki ilişkiler işleniyorsa, eşitlik varsa, devlet üstünlüğü yoksa benim için özel hukuklardır. Ha, bir de kısmen kamu hukuku, kısmen özel hukuk ilişkisi gösteriliyorsa karma hukuk dalıdır deriz. O zaman ben kamu hukukunda devletin baskın olduğu, devletin üstün ve ayrıcalıklı yetkiler kullanarak ilişkiye yaklaştığını göreceğim bu hukuk dallarında. Özel hukukta ise eşitlik ilkesinin eşitlik ilkesinin var olduğunu söyleyeceğim ama düzeltiyorum eşitlik ilkesi var İki özel kişi arasında gerçekleşiyor kısmen kamu kısmen özel hukuk ilişkisi görüyorsan da karma hukuk diyeceğim Aham da şurayı şöyle içime silmedi şöyle güzelce yazayım eşitlik var diye. eşitlik var ha bakalım kamu hukuku dalları neler bir sayalım anayasa hukuku İdare hukuku, ceza hukuku, vergi hukuku, icra ve iflas hukuku, yargılama hukuku, diğer adı usul hukuku. Devletler genel hukuku. Devletler genel hukukuna devletler umumi hukuku diyenler de olacak. Özel hukuk dallarında ise öncelikle medeni hukuk var. Sonra borçlar hukuku, sonra ticaret hukuku ve devletler özel hukuku var. Karma hukuk dallarında ise iş bankacılık, çevre, toprak, hava bağlı olarak bir uzay hukuku var ve fikir ve sanat eserleri hukuku var. Şimdi baktığımızda bu tabloyu ezberlemek zorunda hissettiğiniz için vatandaşlık dersinden soğuyorsunuz. Hatta sonrasında daha kolaya gelen bazı tekerlemeler ya da kısaltmalar ezberliyorsunuz. Ondan sonra kolay öğrendiğinizi zannedip her konuyu tekerleme ile, kısaltmayla, kodlamayla öğreneceğinizi düşünüyorsunuz ve kodlamalar ileride karışıyor. Bak güzel arkadaşım. Benim için sana söyleyeceğim şey, medeni borçlar ticaret özel hukuk dalıdır. Medeni borçlar ticaret özel hukuk dalıdır demek yeterli. Neden? Çünkü devletler özel içinde de özel geçiyor. Dolayısıyla beni rahat ettirir bu bilgi. Bak bana şu soruyu çözdürür. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukuku dallarından değildir der. Araya bir tane özel atar çözerim. Aşağıdakilerden hangisi karma hukuk dallarından değildir der. Araya bir tane özel atar çözerim. Aşağıdakilerden hangisi özel hukuk dallarından değildirler? der. Özeli zaten biliyorum çözerim. Ve birkaç tane soruyla egzersiz yaptıktan sonra kendime yük almadan uygulamayla bu işi çözer bitiririm. E, tekerleme ezberleyeceğim. Ben tablo ezberleyeceğim. Oh pufla bu iş olmaz. Çok değil doğru çalışan kazanıyor bu sınavı. Ve genel olarak baktığımızda bir bireyin yani benim yapamayacağım şeyler kamu hukuku dalları. Bak ben anayasa yapabiliyor muyum? Hayır. İdare sen ceza verebiliyor musun? Vergi alabiliyor musun? İcra yapabiliyor musun? Yargılama yapabiliyor musun? O zaman benim yapamadığım şeyler kamu hukuku dalıdır. Medeni borçlar, ticaret özel hukuk dalıdır. Ve ismi biraz değişik gelen iş, hava, çevre, banka, hava, fikir, sanat bunlar da karma hukuk dalıdır. Ve ben sana tekrar söylüyorum medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku. Medeni borçlar, ticaret bir özel hukuk dalıdır. Tabloda gördüğün kadarıyla medeni hukukta alt dallar var. Medeni hukuk aslında benim için başlangıç bölümüyle başlar. Başlangıç da aslında bir bölümüdür. Başlangıç hükümleriyle birlikte aile, eşya, kişiler hukuku ve miras hukuku olarak ayrılır. Yani kişiler, aile, eşya ve miras hukuku medeni hukukun alt dallarından. Özel hukuk içerisinde de değerlendirebilirsiniz. Medeni hukukun bölümü ya da alt dalı diye sorarlarsa da cevaplamanız gerekir. Yine ticaret hukuku, özel hukuk dallarından alt dalları var. Kıymet evrak hukuku, şirketler, ticari işletme, deniz ticareti ve sigorta hukuku var. Burada karşımıza gelecek bir kategori sorusu olabilir. Hangisi kamu hukuku dalıdır değildir, hangisi özel hukuk dalıdır değildir, hangisi karma hukuk dalıdır değildir. Ve medeni borçlar ticaret bir özel hukuk dalıdır bilmeniz çok faydalı olacak demiştim. Benim yapamadığım şeyler kamu hukuku dalı. İtbi biraz değişik gelenlerde karma hukuk dalıdır da söylemiştim. Ve medeni hukukun alt dalı mıdır değil midir sorarlar. Ticaret hukukunun alt dalı mıdır değil midir sorarlar. Hatta iş ve bankaya atarlar ki sanki ticaretmiş gibi görülür. Ticaretle alakalıymış gibi görülür. Hayır onlar karma hukuk dalı ayrı birer hukuk dalı dersiniz. Ve son olarak geçtiğimiz haftaki yaptığımız derslerden de bir bağlantı olsun. Bildiğiniz üzere örf adet benim için yazısız kaynaktır. Ve bu yazısız kaynaklar yalnızca özel hukuk dallarında kaynaktır. Yani özel hukuk dalları dışında örf ve adeti kaynak olarak kullanabilecek örf ve adetin içine yedirildiği bir hukuk dalımız yoktur. Yani e, kamu hukuku dallarında özellikle örf ve adet kaynak olarak kullanılmaz. Her yörenin örfün adetine göre anayasa olmaz, idare olmaz, ceza verilmez, vergi alınmaz, icra yapılmaz, yargılama yapılmaz. O yüzden örf ve adet burada sadece özel hukuk dallarında kaynaktır. O yüzden de güzel arkadaşlarım, sana şöyle bir soru sorulabilir ki soruldu her soru bankasında var. Aşağıdakilerden hangisi hangisinde örf adet kaynak olarak kullanılır der? Ha, örf adet kaynak nerede? Ha, özel hukukta. Hangisi bir özel hukuk dalıdır dersiniz. Tamam. O zaman gelin beraber biraz soru çözelim. Şöyle hiç bekletmeyelim. Hangisi özel hukuk dallarında değildir? Hemen şöyle aldım. Hangisi özel hukuk dallarından değildir? Geldim. Özel hukuk dalları neydi? Medeni, borçlar, ticaret. Hemen notumu aldım. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku. Bir de devletler özel hukuku vardır. Devletler özel hukuku. Medeni, borçlar, ticaret özel hukuku. Bunun içinde özel geçiyor zaten. O zaman baktım. Ticaret hukuku bir özel hukuk dalı. Devletler özel hukuku bir özel hukuk dalı adında geçiyor. Borçlar özel, medeni özel ama idare hukuku bir özel hukuk dalı değildir. Bir kamu hukuku dalıdır. Zaten anayasa, idare, ceza gibi dallar neydi bizim için? Kamu hukuku dalıydı. Döndüm. Aşa Aşağıdakilerden hangisi kamu hukukuna ait olan hukuk dallarından değildir? Bu bunu kim sormuş? Bakar mısın? ÖSYM sormuş. ÖSYM Gerçekten sözlü böyle bir soru ve gerçekten basın bülteninde de cevap B seçeneğiydi. Kamu hukuku dalı dedi ya benim yapamadığım anayasa, idare, ceza, icra, yargılama, devletler genel, vergi gibi dallar. Anayasa hukuku evet eyvallah, vergi evet kamu hukuku dalı. Yargılama hukuku diğer adıyla usul hukuku hocam. Devletler genel hukuku hop evet ama borçlar hukuku bir özel hukuk dalıdır güzel arkadaşlarım. O yüzden de cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. Özel hukuk dalı borçlar hukuku. Gel biraz daha soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi karma hukuk dalları arasında yer alır? Şimdi kısmen kamu, kısmen özel hukuk ilişkisi gösteriyorsa bizim için karma hukuk dalıydı. İsmail hoca ne dedi? İsmi biraz değişik gibi gelenler bizim için karma hukuk dalı olacak. Yani iş, hava, çevre fikir ve sanat eserleri hukuku, bankacılık gibi dallar. Şimdi anayasa hukuku bir kamu hukuku dalı. Bir kamu hukuku dalı. Ceza hukuku bir kamu hukuku dalı. Vergi hukuku bir kamu hukuku dalı. Devletler genel hukuku bir kamu hukuku dalı ama iş, bankacılık gibi dallar bizim için karma hukuk dalı olacak. O yüzden de cevabımız D seçeneği güzel arkadaşlar. Döndüm biraz daha. Biraz daha ÖSYM'nin değindiği bir soru kalıbına geldik. Bak bunu ÖSYM sormuş. Bu arada sakın ola şey yapmayın. Merak etmeyin. Instagram kanalım var. Profilimden abone olabileceğiniz. Bu notu orada ben paylaşacağım bu gece. Tamam mı? Baktığımızda aşağıdaki hukuk dallarından hangisinde örf ve adet kaynak olarak kullanılır? Sorunu ne istiyor? Örf ve adet hangisinde geçerli kaynak? Hmm. Örf ve adet nerede kullanılıyordu kaynak olarak? Özel hukuk dalında. O zaman aşağıdakilerden hangisi özel hukuk dalları arasında yer alır diye soruyor. O zaman kamu hukuku dalı anayasa hukuku olmaz. Ceza hukuku kamu hukuku dalı olmaz. E, vergi hukuku kamu hukuku dalı olmaz. İcra ve iflas kamu hukuku dalı olmaz. Ama medeni hukuk özel hukuk dalı e, örf vadette yani yazısız kaynakta sadece özel hukukta kaynaktır cevabı. C seçeneği oldu be güzel arkadaşım. Ben de C işaretledim. Ben de memur oldum be kanka. he. Bakın içeriğine girdim biraz daha. Bağımsız ve tarafsız mahkemelerin yargılama görevini yerine getirirken uyması gereken kuralları düzenleyen hukuk dalı hangisidir diye sormuş. Bak, şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Bağımsız ve tarafsız mahkemeler yargılama yaparken onların uyacağı kuralları düzenleyen hukuk dalına ben yargılama hukuku diyor. Yargılama hukukunun diğer adı usul hukukudur. Haberin olsun. Ve usul hukuku bir ne dalıdır bilgin olsun? Bir kamu hukuku dalıdır. Hı hı. Buraya kadar problem yok. Her şey yolunda gidiyor. Benim için her şey güzel. Ama şunu biliniz. Eğer bir hukuk dalının içinde usul geçiyorsa o kamu hukuku dalıdır. Sakın unutma. İçinde usul geçiyorsa kamu hukukunun alt dalıdır. Sakın onu unutma. Örneğin medeni hukuk hatırlıyorsanız neydi? Özel hukuk dalıydı ama medeni usul hukuku derse kamu hukuku dalı. Bunu çok şaşırtıyorlar. Usul, muhakeme, yargılama bunları görüyorsanız hep kamu hukuku dalıdır diyeceksiniz. Tamam mı? O idari hukuku değil cevabımız. Çünkü kamu hizmetleri idari teşkilat deseydi olurdu. Doğumdan ölüme kadar bütün hukuki ilişkilerimizi düzenleyen en geniş en kapsamlı özel hukuk dalını sorsaydı medeni hukuk derdi. Devlet soruyla borcu yerine getirmeye dair bir şey söyleseydi icra iflas derdi. Yasama yürütme yargı, devletin temel organları, temel hak ve ödevleri düzenleyen hukuktan sorsa anayasa derdim. Ha, cevabım burada. Yargılama ile ilgili olan huku, usul hukuku cevabım C seçeneği. Şöyle biraz daha devam ettim. Aşağıdakilerden hangisi medeni hukukun alt dallarından değildir? Medeni hukukun alt dalları nelerdi arkadaşlar? Başlangıç bölümü vardı. Bir de kişiler, aile, eşya ve miras vardı. Kişiler, aile, eşya, miras kişiler, aile, eşya, miras. Medeni hukukun alt dallarından kişiler var, eşya var, miras var, aile var. Hop, hava hukuku ekstra apayrı bir hukuk dalı ve karma hukuk dalı. Zira medeni hukuk ve alt dalları tabii ki her halükarda bir özel hukuk dalıydı. Şöyle belirtmiş olalım. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi? Ticaret hukukunun alt dallarından değildir. Ticaret hukuku neydi? Dersimizi sürekli tekrar yaparak geçirelim. Bir özel hukuk dalıydı. Tamam. Ve burada ticaret hukukunun alt dalları neydi? Ticari işletme hukuku. Deniz ticareti hukuku. Sigorta hukuku. Kıymetli evrak hukuku. Şirketler hukuku. O zaman baktım şirketler var kıymetli evrak var, deniz ticareti var, sigorta var ama iş hukuku ap ayrı bir hukuk dalı ve karma hukuk dalları arasında yer alıyor. Zira ticaret hukuku bağımsız bundan ve bir özel hukuk dalıdır. Cevabım o yüzden A seçeneği oldu. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi özel hukuk dalı değildir? Özel hukuk dalları neydi? Medeni borçlar ticaretti. medeni hukuk borçlar hukuku, ticaret hukuku bir de devletler özel vardı. Aile hukuku hem medeni hukukun alt dalı o zaman özel hukukun içinde. Ama fikir ve sanat eserleri hukuku neydi? Bir karma hukuk dalıydı. Vallahi çok keyifli oldu. Bundan sonra soru sayısını da arttıracağım. Yayını da kaydetmeyeceğim. Deliler gibi perşembe soru çözelim. Ve o zaman yayınımı bitirdim. Umarım faydalı olmuştur. Çok da güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Aham da şöyle işaretimi yaptın. Atanarak yaşayın. Kendine vakit ayırdın. Vallahi hiç darılma, sıkılma, bunalma, oflama, puflama. Bir cümle, bir kelime bile öğrendiysen senin için kağıdır. O zaman şöyle kendime çevirdim. Atanarak yaşayını Aham da kod ettim. Hop dedim kendime aldım. Güzel arkadaşlarım, bugün gerçekten güzel bir yayın yaptık. Keyifli bir yayın yaptık. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Her perşembe birlikteyiz inşallah. Atanarak yaşayın. Kendinize çok iyi bakın. Keep, kiss, sekes, o bay. Her perşembe birlikteyiz. Evet. Notu da atacağım. Bu notu bu gece atacağım. Şimdi online bir toplantıya gireceğim. Yaklaşık bir yarım saat sürecek. Ondan sonra da gece bu notu yükleyeceğim şeye. Tamam mı canım arkadaşım? E, profilimden katılabileceği bir kanalım var. Oraya yükleyeceğim notumu. O yüzden bunu alıp tekrar sen de çözebilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Atanarak yaşayacaksınız tabii ki. Atanacaksınız. Siz inanacaksınız. Sonra herkes size inanır. Aynen. Usul hukuku yargılama hukukudur. Evet. İçinde usul görüyorsanız hep kamu hukuku dalıdır. Numaralara gelmeyin. Medeni hukuk bir özel hukuk dalıdır. Medeni usul hukuku bir kamu hukuku dalıdır. İyi geceler. Biz de sizleri seviyoruz. Kişiler, aile, eşya, miras. Evet, medeni hukukun alt dalı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu gece notu yükleyeceğim. Bu gece notu kanalıma yükleyeceğim. Instagram kanalıma. Profilden girebilirsiniz. Ben de sizi çok seviyorum. Bakın. Çok, <gülüyor> <ben>. <gülüyor> Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.